Çıkış dördüncü Bölüm. Musa, ya bana inanmazlarsa dedi. Sözümü dinlemez, Rab sana görünmedi derlerse ne olacak? Rab, elinde ne var diye sordu. Musa, değnek diye yanıtladı. Rab, onu yere at dedi. Musa değneğini yere atınca değnek yılan oldu. Musa yılandan kaçtı. Rab, elini uzat, kuyruğundan tut dedi. Musa elini uzatıp kuyruğunu tutunca yılan yine değnek oldu. Rab, bunu yap ki ataları İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Tanrısı Rabbin sana göründüğüne inansınlar dedi. Sonra elini koynuna koy dedi. Musa elini koynuna koydu. Çıkardığı zaman eli bir deri hastalığına yakalanmış, kar gibi bembeyaz olmuştu. Rab, elini yine koynuna koy dedi. Musa elini koynuna koydu. Çıkardığı zaman eli eski haline dönmüştü. Rab, eğer sana inanmaz, ilk belirtiyi önemsemezlerse ikinci belirtiye inanabilirler dedi. Bu iki belirtiye de inanmaz, sözünü dinlemezlerse Nil'den biraz su alıp kuru toprağa dök. Irmaktan aldığın su toprakta kana dönecek. Musa Rab'be, aman ya Rab dedi. Ben kulun ne geçmişte ne de benimle konuşmaya başladığından bu yana iyi bir konuşmacı oldum. Çünkü dili ağır, tutuk biriyim. Rab, kim ağız verdi insana dedi. İnsanı sağır, dilsiz, görür ya da görmez yapan kim? Ben değil miyim? Şimdi git, ben konuşmana yardımcı olacağım. Ne söylemen gerektiğini sana öğreteceğim. Musa, aman ya Rab dedi. Ne olur benim yerime başkasını gönder. Rab Musa'ya öfkelendi ve, ağabeyin Levili Harun var ya dedi. Bilirim o iyi konuşur. Hem şu anda seni karşılamaya geliyor. Seni görünce sevinecek. Onunla konuş, ne söylemesi gerektiğini anlat. İkinizin konuşmasına da yardımcı olacak, ne yapacağınızı size öğreteceğim. O sana sözcülük edecek, senin yerine halkla konuşacak. Sen de onun için Tanrı gibi olacaksın. Bu değneği eline al, çünkü belirtileri onunla gerçekleştireceksin. Musa kayınbabası Yitro'nun yanına döndü. Ona, izin ver Mısır'daki soydaşlarımın yanına döneyim dedi. Bakayım hala yaşıyorlar mı? Yitro, esenlikle git diye karşılık verdi. Rab, Midyan'da Musa'ya, Mısır'a dön çünkü canını almak isteyenlerin hepsi öldü demişti. Böylece Musa karısını, oğullarını eşeğe bindirdi. Tanrı'nın buyurduğu değneği de eline alıp Mısır'a doğru yola çıktı. Rab Musa'ya, Mısır'a döndüğünde sana verdiğim güçle bütün şaşılası işleri Firavun'un önünde yapmaya bak dedi. Ama ben onu inatçı yapacağım. Halkı salıvermeyecek. Sonra Firavun'a de ki, Rab şöyle diyor, İsrail benim ilk oğlumdur. Sana bırak, oğlum gitsin, bana tapınsın dedim. Ama sen onu salıvermeyi reddettin. Bu yüzden senin ilk oğlunu öldüreceğim.
Rab yolda bir konaklama yerinde Musa ile karşılaştı. Onu öldürmek istedi. O anda Sippora keskin bir taş alıp oğlunu sünnet etti. Derisini Musa'nın ayaklarına dokundurdu. Gerçekten sen bana kanlı güveysin dedi. Böylece Rab Musa'yı esirgedi. Sippora Musa'ya sünnetten ötürü kanlı güveysin demişti. Rab Harun'a, çöle Musa'yı karşılamaya git dedi. Harun gitti, onu Tanrı Dağı'nda karşılayıp öptü. Musa duyurması için Rabbin kendisine söylediği bütün sözleri ve gerçekleştirmesini buyurduğu bütün belirtileri Harun'a anlattı. Musa ile Harun varıp İsrail'in bütün ileri gelenlerini topladılar. Harun, Rabbin Musa'ya söylemiş olduğu her şeyi onlara anlattı. Musa da halkın önünde belirtileri gerçekleştirdi. Halk inandı. Rabbin kendileriyle ilgilendiğini, çektikleri sıkıntıyı görmüş olduğunu duyunca eğilip tapındılar.